Evet, bugün de elma bahçesindeyiz. Bu elmaları çıkardık. Hasan Kel... Neydi abi senin soyadın? Kelleri ha? Yok, video. Evet, Hasan Çavuş'la beraberiz. Hasan abi yazıları yazıyor. Bahçe bu. Hasan abi nasıl? İşçiliğimiz güzel.
Güzel, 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 güzel. Elmaya devam.
Elmaya devam. Evet. Devam. Ben de merdivenciyim, o ilerideki merdivende. Devam ederiz. Dört box çıkardık. Evet, işimiz bu. yirmi sekiz Eylül Pazar günü elma toplamaya geldik. Devam.
Herkese merhaba.
Onur sessiz ol. Adam olunur. Selamünaleyküm. Bugün bir üzücü haber aldım bahçede çalışırken. Dedem vefat etmiş. Hacı Hüseyin Abalı. Allah rahmet eylesin. Elma bahçesinde çalışmaya devam ediyorum. Burada bir dipnot hatıra olarak kalsın burada. Bir de onun içinde paylaşacağım. Merdivendeyim. Dolu al, dolu al. To- dolu torba al. <clears throat> Evet, makbule de torbacı olmuş. Al aşkım torbayı al. Evet aşkım torbayı götürüyor. Ölümlü dünya. Herkes gelir, herkes gider. İşte çalışırken Veysel abim aradı. yirmi sekiz Eylül Pazar günü. yirmi yedi Eylül. Videodayım oğlum, bir işine bak. yirmi yedi Eylül Cumartesi akşamı geceleyin dedem vefat etmiş, bana yeni demişler. Bir de miras için birbirini dövecekler şimdi. Ben miras için kavga ederken konuşuyorlar. Şimdi aynısı başlarına gelsin. Ben gitmeyeceğim de. Sıçarım mirasına da. Taziye de umurumda değil.
Ama dedem iyiydi, Allah rahmet eylesin. Ben ölenler için demeyeyim, bu lafım kalanlar içindir. Şimdi birbirlerini miras için dövecekler, öldürecekler. Kalplerini kıracaklar. Hacı Hüseyin Abalı benim dedemdi. Annemin babasıydı. Hüseyin'in inadı değildiler. İşte böyle. Bahçede çalışıyoruz. Murat, yani video atın mı YouTube'a? YouTube kanalımı paylaşayım seninle.
At abi paylaş.
Ha. Kenan da üniversite, e, Karaman Üniversitesi'nde beden eğitimi bölümünü okuyup orada mezun olunca aşçı olacak. Öyle değil Kenan?
Aynen abi.
He. Mersin tantuni ustası olacak. Ya da Almanya'da tuvaletçi olacak artık. He? Türkiye'de doktor olup burada tuvaletçi olurlar ya kendim. Adamlar sahte diplomayla gelirler. Her şey olurlar. Sen o diplomayla ancak aşçı olursun. Benim edebiyat var ne boka yarıyor. He? İşte böyle. Hayat çok kısa ama benim dedem çok uzun yaşadı. Allah rahmet eylesin. yüz yirmi yaşında öldü. sekiz padişah on bir Cumhurbaşkanı görmüş adam.
Maşallah.
Allah maşallah. Vahdettin'i gemiye koyup yolladıklarında adam orada o zaman askermiş. Gel bunu alın. Boş verin. Ha bu da bizim Hasan Çavuş.
İşe devam.
Ha işte devam. <laughs> Abi ne diye yani unuttuk. Evet görüşürüz. Hadi hadi peşine. Ne var Murat? Ne oldu? Ne peyniri? Peynir kart yok oğlum salak. Oğlum para peşin karta atmış geri zekalı. E kart nerede? Kartın içinde zaten. Reytoni. Parayı karta atmış ya. Zaten bak canlı yayında kayıttayım ben. Parayı karta atmış. Kartın içinde zaten para var, kart evde. Ha eve gidince alır. Kimliğim bile yanımda değil. Evet bugünkü iş bitti, eve gidiyor. yirmi sekiz Eylül Pazar.